Arkadaşlar. Bugün trigonometrik özdeşlikler ile karşınızdayım. Şimdi hemen sorularımıza başlayalım. Birinci sorumuzda 3 sin x eksi cos x bölü sin x artı cos x'in 2 bölü 3 olduğu söylemişler sorumuzda. Bana tanjant x'i soruyor değil mi? Burada yapılacak en mantıklı yol içler dışlar çarpımıdır. O zaman 9 sin x eksi 3 cos x 2 sin x artı 2 cos x. Sonra burada dersiniz ki hani eşitliğin her iki tarafında da sinler coslar var. Sinler bir tarafta olsun, coslar bir tarafta olsun. Attık. Bunu da bu tarafa attık. O zaman 7 sinüs x 5 kosinüs x eşittir. Bana neyi soruyordu? Tanjant. Tanjant dediğimiz şey ne peki? Sinüs bölü kosinüs. O zaman sinüs bölü kosinüs ise diyeceksiniz ki bu kosinüs sinüsün altına gelsin. Buradaki 7 fazlalık olarak kalmasın burada. Onu da bu tarafa 5'in altına alalım. Yani sinüs x bölü kosinüs x 5 bölü 7 oluyor. Yani tanjant x'iniz 5 bölü 7'ymiş. Anlaştık mı? Geldik. Kosinüs 4x eksi sinüs 4x. Oo, kosinüs 4x. Nasıl yapacağız? Ne demeliyiz? Diyeceksiniz ki biz bunu cos kare x'in karesi, bunu da sin kare x'in karesi diye yazsak. Evet. Hatta şuradaki kot kare x'e de kotanjant biliyorsunuz ki cos bölü sin, cos kare bölü sin kare diye yazalım. Ve düzenleyelim. Şimdi yukarıdaki ifade 2 kare farkı değil mi? 2 kare farkında biz bunu bir artılı bir de eksili yazmıyor muyduk? Cos kare x eksi sin kare x bölü. Aşağıya geçtim şimdi. Kısa yoldan payda işlemesi sin kare x eksi cos kare x bölü sin kare. Şimdi sin kare artı cos kare açılar aynı olduğu zaman cevap 1 oluyordu ve çarpmada bir önemi yok. Yazmıyorum. Birinci olduğu gibi dursun. İkinciyi de ters çevir çarptan Bunlar birbirini götürürse ne kalır? Eksi kalır. Niye? Çünkü birbirinin zıt işaretlisi. Siz burayı eksi parantezine aldığınızda sin kare eksi cos kare gelecek. O yüzden. Yani bunlar sadeleştiği zaman sadece burada bir eksi kalacak. Bir de neyimiz var? Sin karemiz var. O zaman cevabımız eksi sin kare x. Anlaştık mı? Geldik. Üçüncü sorumuz. Şimdi cos kare ve aşağıda sin var. Yani sin ile cos'u bağdaştırabileceğimiz neresi var? Unutmamanız gereken özdeşliklerden sin kare artı cos kare açılar aynı olduğu zaman 1 yapıyordu. Ve ben buradaki cos kare x yerine 1 eksi sin kare x yazsam ikisi de aynı şey olacak. Hocam bunu yazdık. Ne işimize yarayacak? Ben burada bir şey göremedim. Demeyin. Burada ne var? 2 kare farkı var. 2 kare farkında ben bunu 1 artılı 1 de eksili yazmıyor muydum? Bakın aşağıda da 1 eksi sinüs x var. Bunlar birbirini götürürse cevabımız 1 artı sinüs x kalacak. Tamam. Geldik. Evet. 1 eksi cos kare. Yani cos kare için şu an yapabileceğimiz bir şey yok da şu yan tarafta kot kare gördüm ya ben. Onu bir düzenlesem mi acaba diye düşünmüyor değilim. Kot neydi kot? Cos bölü sin'di. Yani ben bunu cos kare bölü sin kare diye yazabilirim. Evet. Sonra kısa yoldan payda işlemesi yapalım burada. Hocam bu sin kare x artı cos kare x bölü sin kare yapacak. Hocam yukarısı bunun 1. Evet. Peki şu 1 eksi cos kare ne? Şurada az evvel ne yazdım ben? Sin kare x artı cos kare x 1 eşit değil miydi? Ben ne arıyorum orada? 1 eksi cos kareyi. Ben bunu karşıya atarsam burada 1 eksi cos kare neye eşit olacak? Sin kare x olacak. O zaman bunun yerine de sin kare x yazıyorum. Şurada kare yazmayı da unutmuşum. Onu düzeltelim hemen. Bunlar birbirini götürdü mü? Götürdü. O zaman cevabımız ne kalacak? 1. Anlaştık mı? Beşinci sorumuz. Şimdi sinüs x ile kosinüs x'in 1 bölü 2 olduğunu söylüyor. Ve benden istediği şey de sinüs çarpı kosinüs.
Sinüs çarpı kosinüs nasıl gelebilir buradan? Her iki tarafında karesini alırsak. Hani kare alırken birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımı. O zaman sinüs çarpı kosinüs x gelmeyecek mi? Sin kare birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi. Bu da 1 bölü 4. Şimdi sin kare artı kos kare neydi? 1'di. Bu 1'i ikisi de 1 yapıyor. Attık karşıya eksi 1 diye. O zaman 2 sinüs x 4 kere 1 4. 1 eksi 4'ten de eksi 3 bölü 4 mü yapacak? Ay bugün şurayı da. Bugün niye böyle yanlış yapıyorum ben? 2 sinüs x kosinüs x. Şimdi bu 2'yi ben şöyle aşağıya doğru çarpım şeklinde almıyor muydum? Alıyordum. O zaman sinüs x çarpı kosinüs x dediği şey neymiş? Eksi 3 bölü 8'miş. Anlaştık mı? Şimdi kaldığımız yerden hemen 6. soruyla devam edelim. Bu 6. sorumuz tanjant, kotanjant ve bana sorduğu şey A nedir? Şimdi tanjant ve kotanjantı kullanabileceğiniz özdeşlik şu değil miydi? Tanjant x çarpı, yine açılar aynı olmak zorunda. Tanjantla kotanjantın çarpımı 1. O zaman burada ne yapacağım? Diyeceğim ki ben bunları çarpayım. Tanjant x çarpı kotanjant x, o da eşittir a artı 3 kök a eksi 3. Tanjant çarpı kotanjant 1'di. Hocam burada aynı ifadenin bir artılısı bir eksisi var. O zaman iki kare farkıdır. Yani kök a'nın karesi eksi 3'ün karesi. Bu da a eksi 9 yapar. Eksi 9'u karşıya atarsak a'mız da 10 gelir. Anlaştık mı? Evet. Şimdi 7. soru. 11. sınıflar bu soruyu şeyden de hatırlıyor. Bu MEB'in yayınladığı sorularda da vardı. Yazılısının da muhtemelen çıkmış olan öğrenciler de izliyor olabilir şu an. Popüler sorulardan biri ama klasik soru yani. Hani yeni nesil bir soru değil. Şimdi ne yapacağız? Tanjant ve kotanjantı görürseniz yapacağınız şey şu. Bunu ayırın. Hani tan kare x vardı ya. Ben bunu tan kare x değil de tan x çarpı tan x diye yazayım. Cot x. Bu da 3 bölü 4 müymüş?
Yukarıda daha ne dedik şimdi? Tanjantla kotanjantın çarpımı 1. O zaman bakın burası 1. Yani sizin elinizde ne var? Tanjant x 3 bölü 4. Ben buradan kosinüsü nasıl bulurum peki? Çekersiniz bir dik üçgen. Olmadı. Çekersiniz bir dik üçgen şöyle. Tanjant demek ne demekti? Karşı bölü komşu. 3, 4, 5'i görünce 3, 4'ü görünce 5'i yapıştırmasak şuraya olmaz. Bana da kos mu soruyordu? Kosinüs ne peki? Komşu bölü hipo. Buradan da komşumuz 4, hipotenüsümüz 5, 4 bölü 5 gelecek. Anlaştık mı? Böyle üçgen çizeceğiniz sorular karşınıza bol bol gelir. Dikkatli olun çizerken. Özellikle şuradaki aralığa x'in daraç olması bizim için burada bir avantajdı. Hani birinci bölgeye düşüyor ve bu yüzden artı olarak alıyoruz. Ama buradaki açı aralığını başka bir aralık verseydi, mesela tanjantın artı olduğu başka bir değer nerede var? Üçüncü bölgede var. Üçüncü bölgede bir açı olarak verseydi burayı, siz gelip kosinüse işte 4 bölü 5 diyemeyecektiniz. Diyecektiniz ki kosinüs üçüncü bölgede hangi değeri alır? Eksi alır. Bu yüzden cevap 4 bölü 5 değil, eksi 4 bölü 5 olurdu o zaman da. Tamam. Dikkatli olun. Buradaki açı mevzusu önemli. Şimdi gelelim 8. sorumuza. Hocam, hocam, sekant, sekant ne demekti? Sekant 1 bölü kosinüs x demekti. Kosekant neydi? O da 1 bölü sinüs x demekti. Bunu unutmuyoruz. Şimdi sekantlı bir soru gördük. Yani bu sekantı düzenleyelim çünkü sinüs de var, bir de tanjant var. Bir ifadede, hani böyle bir ifadede sinüslü kosinüslü ifadeler varsa, yanında tanjant, kotanjant, sekant, kosekant bunlar varsa sinüse kosinüse çevirmeye çalışın. Tamam mı? Sekant 1 bölü kosinüs. Bu sinüs x. Tanjant dediğimiz şey ne peki? Sinüs x bölü kosinüs x hocam. Evet. Sonra hocam bu 1 bölü cos x eksi sin kare x bölü kosinüs x. Paydalar eşit. Ben bunu tek paydada toplayabilirim. 1 eksi sin kare x ne peki? Evet. Sin kare artı cos kare 1 dediğinizi duyar gibiyim. Buradan da 1 eksi sin kare cos kare x olacak. Ve ben bunu kosinüs x'e böldüğümde sadece bir tanecik cos x'imiz kalacak. Anlaştık mı? Şimdi 9.
Uygun tanım aralığında kosinüs x 1 artı sinüs x 1 artı sinüs x bölü kosinüs x. Yani kesirli ifadeler var. Payda eşitlemeden işlem yapamayız. Biliyorsunuz ki kesirlerde toplama çıkarma işlemleri yapılırken payda eşitlememiz gerekir. Bu yüzden bir payda eşitleyelim bakalım. Gazamız mübarek olsun. Ben buna kosinüs x diyorum. Buna da 1 artı sinüs x diyorum ve çarpmaya başlıyorum. O zaman bu cos kare x olur mu? Paydalar eşit olacağı için tek payda da yazacağım. 1 artı sin ile 1 artı sin'i çarparsak aslında 1 artı sin'in karesini almış oluruz. 1 artı sinüsün karesini peki. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi hocam. Aşağıya geçtik. Burada da kosinüs x çarpı 1 artı sinüs x mi var? Şimdilik böyle dursun. Yukarıyı bir düzenleyelim. Hocam sin kare artı kos kare buradan da 1 gelir mi? 1, 1, 2. 2 artı 2 sinüs x. Evet, artık soruyu gördünüz diye düşünüyorum. Yukarıda ikiler ortak. İki parantezini aldığınız an yukarıyı 1 artı sinüs x mi gelecek? Bu da aşağıda da kosinüs x 1 artı sinüs x bakın var. Sadeleştirdik. O zaman cevabımız 2 bölü cos x. Aa hocam 2 bölü cos x yok şıklarda demeyin. Görünüşünü değiştirmiş olabilirler. 1 bölü kosinüs x neydi? Neydi 1 bölü kosinüs x? Sekant x. O zaman 2 sekant x görünüşünde vardır o. Soruyu yanlış yaptım diye düşünmeyin, tamam mı? O görünüşü değişti sadece. Evet, gelelim 10. soruya. Şimdi x'in aralığı 90-180, yani kaçıncı bölge bu? İkinci bölgede bir açıymış. Sinüs x'in değeri 1 bölü 5'miş. İşte bu bölgenin önemi. Şöyle kalple çizelim. Bölgenin önemi adlı soru. Bölgeye dikkat etmezseniz bu soru yanlış olur. Hemen bakıyoruz. İkinci bölgedeyiz. Sinüs ikinci bölgede zaten artı olduğu için değeri artı bir sayı çıktı. Sinüs karşı bölü hipoydu. Hocam Pisagor yaparsak 1'in karesi şuraya k dedik. K'nın karesi 25. Attınız. K kare 24. O zaman k buradan kök 24 ya da 2 kök 6. Tamam mı? Siliyorum. 2 kök 6 yazacağız. Şuraya.
Şimdi kosinüs x. Kosinüs komşu bölü hipo 2 kök 6 bölü 5 derseniz yanlış olur. Bunu yazdık. Tamam, yazdık. İşarete dikkat etmeliyiz artık. Çünkü bölge farklı. Kaçıncı bölgedeyiz? İkinci bölgedeyiz. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksi olduğu için bu kosinüs x eksi 2 kök 6 bölü 5 değerini alacak. Tamam mı? Şimdi kotanjant x soruyor bana. Kotanjant komşu bölü karşıydı. 2 kök 6 dersek yanlış olur. Bölgede bakmamız lazım. Açı kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. O zaman kotanjantın ikinci bölgedeki değeri eksi. Bana da diyor ki eksi 2 kök 6 bölü 5 ile eksi 2 kök 6'yı topla diyor. Toplayalım. Kısa yoldan yine payda eşitlemesi eksi 10 kök 6, eksi 2 kök 6, eksi 12 kök 6 bölü 5 yapacak. Anlaştık mı? İşarete lütfen dikkat edin. İşarete dikkat etmezseniz, bölgeye dikkat etmezseniz bu soruyu yanlış yaparsınız. Lütfen dikkatli olun bu soruları çözerken. Yine bakın bir bölge var. Kaçıncı bölge? Hemen yazalım. 3pi bölü 2 ile 2pi yani dördüncü bölge. Dördüncü bölgede bakın tanjantın işareti eksi olduğu için eksi değeri alıyor. Siz yine dik üçgeninizi çiziyorsunuz. Diyorsunuz ki tanjant karşı bölü komşu 5 12. Eksisi bölgeden dolayı gelen eksi. 5 12 13. Yapıştırdık. Bize neyi sordu? Bize sinüs x eksi kosinüs x sordu. Sinüs karşı bölü hipo, kosinüs komşu bölü hipo. Paydalar aynı. 5'ten 12 çıktık. Eksi 7 bölü 13. Anlaştık mı? Evet. 12. sorumuz. Şimdi tanjant 3x eksi 4y'yi soruyor bize. X eksi y'yi mi verdi? Evet. Peki hocam ne yapalım burada? Şimdi elinizde x eksi y varken size 3x eksi 4y'yi soruyor. Yani burada bir sıkıntı var şu an açısal olarak. Bunu düzeltmeliyiz. Mesela ben bu 3x eksi 4y'yi eksi 4y'yi şöyle yazsam ve burayı 3 parantezine alsam Bu da pi bölü 2 idi, yani 90. O zaman burası ne olacak? 270 eksi y mi olacak? Ya da 3 pi bölü 2 eksi y diyebilirsiniz. Aslında size tanjant 270 eksi y'yi soruyor. Şimdi size soruyorum gençler. 270'ten bir açı çıkarırsak hangi bölgeye düşer? Üçüncü bölge. Evet. Üçüncü bölgede tanjantın işareti nedir? Artıdır. Peki isim değişimi var mı? Ben isim değişimi olup olmadığını nerede anlıyordum? Şuradaki 270'ten anlıyordum değil mi? Buradaki 270 ve 90 olursa açımız, 270'e bir açı ekleyip bir açı çıkarırsak ya da 90'a bir açı ekleyip bir açı çıkarırsak isim değişimimiz vardı. O zaman tanjantımız olacak kotanjant y. Anlaştık. Aynı usul soru bakın 13. soruda. Hemen ne diyor bana? Kosinüs 5x artı 4y. Ben bu kim? Önce bunu bulayım değil mi? 5x'i ayıralım. X artı 4x artı 4y diye. Şurayı sonra 4 parantezine alalım. X artı y. Hocam x artı y pi bölü 4'müş. 4 çarpı pi bölü 4'ten buradan pi mi gelecek? Yani pi artı x'miş oradaki açı aslında. Bu yüzden ben diyorum ki bana sorduğu şey kosinüs pi artı x kaçtır bu soru. O soruyor. Peki söyleyin bakalım. 180'den 180 var. 180'e bir açı eklersek kaçıncı bölge? 3. Üçüncü bölgede kosinüsün işareti eksi. İsim değişimi var mı? Hemen şuraya bakıyoruz. Pi'yi gördük. Hocam sadece 90 ve 270'te. Pi bölü 2 ile 3 pi bölü 2 de vardı. 180'de isim değişimi yok. O zaman bu eksi kosinüs x nedir diye mi soruyormuş aslında bu soru bize? Şimdi bunun için size tanjant x verdi mi? Tanjant x 3 bölü 4. Gelin çizin bir dik üçgen. Tanjant karşı bölü komşu 3, 4, 5'i yazdınız. Size kosinüsü soruyordu. Kosinüs de komşu bölü hipotenüs değil mi? Buradan da eksi 4 bölü 5 gelecek. Evet. Özdeşliklerle alakalı sorularımız bu kadar. Siz de bununla alakalı, özdeşliklerle alakalı sorularınızı çözüp konuyu pekiştirmeyi unutmayın. Başarılar diliyorum.